Bu dersimizde fonksiyon nasıl oluşturulur konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle fonksiyonun en temel e, deyimini yazalım. Function deyimiyle başlar ve function deyiminden sonra bir isim ile başlar. Bu isimden sonra parantezler ve kodlarımızı yazacağımız süslü parantez kod bloğu ile fonksiyonumuzu tanımlamış oluruz. Ekranda boş bir fonksiyon tanımladım. İsmi isim olan boş bir fonksiyon. Buna hesapla ismini verelim ve bu fonksiyonumuzun hesapla ismi bir fonksiyonumuz var. Ekranda gördüğümüz gibi üçüncü satırdan itibaren, yani süslü parantezler arasına bu fonksiyonu çalışmasını istediğimizde e, çalışacak olan kodları belirteceğimiz yapı. İstediğimiz kadar e, kodlarımızı buraya girmemiz mümkün olacaktır. Hesapla dediğimiz andan itibaren süslü parantezler arasındaki bütün kodlar aynı anda çalışacaktır. Yani fonksiyonlar içerisinde grupladığımız kodları, yani kartezyenler, süslü parantezler içerisinde koyduğumuz kodlar hepsi e, ilk satırdan itibaren çalışırlar. Yani şu bölümü çalıştır, bu bölümü çalıştırma gibi bir işlem e, gibi yapmamız mümkün değil. Standart olarak e, bütün kodlar fonksiyonlar içerisinde çalışır. Bu sebeple e, eğer aynı amaca hizmet eden kodlarınız e, yok ise bunları bir fonksiyon içerisine almanız doğru bir davranış değil. üç tane kodunuz varsa, üç satırlık bir kodunuz varsa, iki satırı birbiriyle ilişkili, yani ikisi mutlaka bir arada olmak zorundaysa bu bir fonksiyon. Diğer kodunuzda tek başına bir işlem yapmak zorundaysa bu da farklı bir fonksiyon olabilir. Ama tek satırda fonksiyon oluşturmak doğru mudur, yanlış mıdır? Bu tamamen sizin e, tercih edeceğiniz bir, edeceğiniz bir konu. Bir satırı birden fazla yazma ihtiyacınız varsa orada bir fonksiyona ihtiyacınız var demektir. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Aynı satırları tekrar tekrar yazmak doğru bir programcılık değildir. Yaptığımız işlem on ile beşi toplamak olsun. Bu fonksiyon her çalıştığında alert'ı tekrar tekrar çalışacak. Fonksiyonları istediğimiz kadar çalıştırabiliriz. Yani fonksiyonlar üç adet çalışır gibi bir son kullanım e, yapısı yoktur ya da kullanım sayısı yoktur. İstediğimiz kadar, ne kadar çağırırsak o şekilde kullanmamız mümkün olacaktır. Ekranda gördüğünüz gibi function deyimiyle başladıktan sonra bir boşluk ve isim belirlemek zorundayız ve isimlendirme standartlarına uymak zorundayız. Türkçe karakter, boşluk ve e, tire işareti kullanmayacağız. Bu işlemden sonra parantezin içerisine parametreler gelecek. Aynı zamanda fonksiyonun içerisinde parametre döndürmek için return'ler kullanacağız ki bu ilerleyen derslerimizin içerisinde işleyeceğimiz konulardan. Bir sonraki dersimizin içerisinde bu fonksiyonumuzu çalıştıralım. Fonksiyon içerisindeki kodlarımız biz istemediğimiz zaman çalışmaz. Yani biz bu fonksiyonu çağırmadığımız sürece kendi içindeki kodlar hiçbir zaman çalışmazlar. Testimizi yapalım. Gördüğünüz gibi çalışmadı. Biz istemediğimiz sürece çalışmayacaktır. Bunu da bilmek gerekir.